eee olumlu bir yaklaşımı var. İlgili harita mühendisleri hem şehir mühendisi arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmaların neticesi bu. Tekrar açıklama gerekirse ben buradan çıkıp açıklama yapmak isterim ama gerek yok. Meclis almış bunun kararını. Projek olan Romanya kuruluşlar teşkilatına davet edilen Hatay Büyükşehir Belediyesi ek bütçesiyle ilgili plan bütçe komisyonuna e, sevkini oylarında sunuyorum. Kabul ederler. Şöyle evet Defne var, Reyhanlı var, Hasta var. Şimdi ortada eğer bir sorun varsa ve bu sorunun da muhatabı bizler ise o zaman bu sorunu masaya yatırıp buna bir çözüm bulmak da bizim görevimiz olmalı diye düşünüyorum. Halk yani bu ilde yaşayan bir buçuk milyonun tamamını ilgilendiren hayati önemde bir kurumda bir sorun yaşanıyorsa bu soruna hiçbirimizin kayıtsız kalma gibi bir e, lüksü yoktur. Bu olayın acil bir şekilde masaya yatırılması gerektiğini düşünüyorum. Sizden bu meselenin çözümü noktasında herkesin inisiyatif alması gerektiği konusunda bir talebim var. Genel anlamda şunu talep ediyorum. Bir komisyon oluşturulup bu hat su meselesinin çok acil bir şekilde masaya yatırılması lazım gelir gider tablosu. Son 8 ay, son 8 ayın tamamında arkadaşlar gelirle gider arasında yüzde 300 fark var. Bu önemli konu, bu hayati önemde. Bütün Hatay'da yaşayan bir buçuk milyonu ilgilendiren bu kadar önemli bir meseleyi siyasete kurban etmeden burada bir sorun var. Hepimizi ilgilendiren ve buna da herkesin katkı sunması lazım. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Böyleler, kabul oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oylamaya sınıyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir de, teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen var mı? Evet. Oylamaya sınıyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Cumhurbaşkanımızın 30 Haziran 2021 tarihinde 31.527 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 2021'e 14 sayılı tasarruf tedbirleri genelgesi var. Şimdi bu genelge de bizim e, bu konuda e, bir çalışma yapmamıza e, yasal anlamda engel oluyor. E, oturumu 13 Ekim 2022 Perşembe günü saat 14'te yapmak üzere oturumu kapatıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.